Merhaba arkadaşlar. Bu videonun konusu nasıl vazgeçebilirim? Nasıl uzaklaşabilirim? Nasıl kurtulabilirim? Mesela sigara içmek istemiyorum. Nasıl sigarayı düşünmekten vazgeçebilirim? Mesela yemek yemek istemiyorum. Nasıl yemek yemekten vazgeçebilirim? Ya da bir insanı düşünmek istemiyorum. Nasıl düşünmeyebilirim? Şimdi bilinçaltımız olumsuz mesajları algılamıyor. Tersine çevirip algılıyor. Yani düşünme, söyleme, hatırlama, anımsama, bu tip şeylerin hepsini tersine çevirip olumluya çevirip algılıyor. Olumsuz mesajları algılamıyor. Dolayısıyla bunu yapma, bunu söyleme, onu düşünme. Bunları söyledikçe olumsuz şeylere, kurtulmak istediğimiz, uzaklaşmak istediğimiz şeyleri söyledikçe aslında kendimize bir daha bir daha hipnoz yapıyoruz. Şimdi bir insanın elinden bir şey alacaksınız ya da kendiniz uzaklaşacaksınız. Onun yerine başka bir şey koymak gerekir. Ve bilinçaltına da olumlu mesaj vermek gerekir. Yani örnek verecek olursak yine tek tek hepsini örnek verebiliriz. Birisi beni kaygılandırıyor, sinirlendiriyor, üzüyor. Onu düşünmek istemiyorum. Onun yerine onu düşünme, onu düşünme demektense bana huzur veren, bana değer veren başka birini düşünmeyi kendime söyleyebilirim. Her seferinde, her aklıma geldiğinde. Ya da yemek yemeyi azaltmak istiyorum. Yemek yeme, yemek yeme sürekli bunu söylemek yerine su iç, spor yap. Her seferinde, her aklıma geldiğinde. Tabii ki bunlar bir çözümler değil, yani kalıcı çözümler değil. Sonuçta bir sorun varsa onun bir altında bir sebep vardır. O sebebi çözmek gerekir ama ben size günü kurtaracak şeyler, tavsiyelerde bulunuyorum. Çünkü bazen günü kurtarmak uzun süreli çözümlerden daha etkili olabiliyor. Yani vazgeçmek istediğiniz bir şeyden vazgeçtiğiniz zaman aslında egonuz güçleniyor. Aslında sorunlarınız azalıyor ve asıl altta yatan sorunla mücadele edecek gücü bulabiliyorsunuz. Mesela işte İskender kebabını düşünmeye ne düşüneyim? Spor yap yine, su iç. Mesela zayıflayayım, kilo kaybedeyim değil de fit olayım, sağlıklı bir bedene sahip olayım. Bilinçaltı kaybedilen şeylerin peşine de düşüyor. Yani bir şey var bizde, sahibi olumsuz bir şey bile olsa kaybedince bilinçaltı direkt onu tekrar elde etmeye uğraşıyor. Yani bilinçaltının mantığı yok. Sadece duygularla hareket ediyor.
Ve bizi de o duyguların doğrultusunda hareket etmeye zorluyor. Yani bilinçaltına karşı savaşırsak sanki akıntıya kürek çekiyormuş gibi çok güçlü olan dalgalarla savaşmaya çalışırız. Bunun sonucunda da sadece yoruluruz, yıpranırız. Hani arabanın el frenini çek, sonra da sürmeye çalış. Bunun gibi bir şey oluyor. Evet arkadaşlar, yani bu söylediğim şeyin ki kesin kalıcı bir şey olmadığını söylüyorum. Günü kurtarmak için olduğunu söylüyorum. Ama en pratik çözüm yolu budur. Hani çivi çiviyi söker diyorlar ya. Uzaklaşmak istediğin şey değil, başka bir şey. Yerine başka bir şey koymak. Bunu da hoşunuza gitmeyen her şeyden uzaklaşmak için bir çözüm yolu olarak düşünebilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.